Jamal Jones hava atışına çıkacak isimler. Lee dokundu ve ilk hücum Luka Rupnik'le Semt77 Yalovaspor'da. 3 sayılık atış Sam Decker'dan isabet geldi. Sam Dekker. CJ Williams da var. 3 sayılık isabet, Jamar Smith ikinci üçlüğünü attı. İki oyuncu dışarıya çıktı. Olcan'dan köşedeki İlkan'a. 3 sayılık atış İlkan Karaman. Rupnik 3 sayılık atış Luka Rupnik. Oğuz Savaş'a nefis bir pas Kartal'dan. Kartal. Pota altına pas ve Solomon basketi buldu. Kartal'ın 3. asisti. Doğan. Doğan Şenli potaya yöneldi. Doğan basketi buldu. Rupnik. Pota altına pas Marcus Lee. Marcus Lee 5 saniye var hücum sesinin doğmasına. Luka Rupnik. İsabet yok, atış tam Marcus Lee tamamladı. Oğuz Savaş ortadan yine servis. Bu kez Sam Dekker. Yenilgisiz yoluna devam eden bir takım hüviyetinde Bahçeşehir ama esas seviye tabii biraz daha farklı olabilir normal şartlarda. Sam Decker'ın basketi. İki süre neredeyse eşit. Sadece bir saniyelik fark var. Decker bir de üçlük. Bu da başarılı. Sam Dekker. Doğan Şenli çembere yaklaştı. Doğan atışı isabetli olmasa da Marcus Lee tamamlamak için orada. Penetresi çıkarttı topu Jamal Jones'a. Jamal Jones kaçırdı üçlü. Hücum reboundu. Richard Solomon pot altında çok aktif. Solomon. İyi savunma. Kartal, Mert faul bekliyor. Kartal pot altına pas. Solomon fake gösterdi. Smaç'ı vurdu. Muhammed Baygül kendini gösterdi. Perde ondan. Kartal pot altına Richard Solomon. 2002 doğumlu Ahmet Safa pot altında bitiriyor. Marcus Lee. Bahçeşehir Koleji 102, Semt77 Yalovaspor 79.
Maç sonucu Bahçeşehir Koleji 102, Semt77 Yalovaspor 79.